Ha işte esas öykümüz burada başlıyor. Evet. Sayın e, Şenel Aykut sahip olduğu bu dört metrek bir tanesi makineye konup kesilmeye başlandığında dikkatini çekelim yavaş yavaş söylüyorum tam ortasında boydan boya Bismillahirrahmanirrahim Muhammed yazıları olduğu görülüyor. Evet. E buradan gerisini hatta biraz da başına etmem. Şimdi bırakıyorum. Siz anlatacaksınız çünkü Tabii, gayet son değil, derece değil, ilginç, değil, olağanüstü değil, bir olay exactly. bu. Evet Tabii Nasıl oldu bu olay? Efendim, e, fabrikada işçiler e, kesime hazırlanmış olan e, bu okuma ağacı için evet, tezgaha yatırdıktan sonra kapağı da çıkarıldıktan sonra kapatıyorum. Bunun arka tarafında ahşaptır. Yani kabuk bu aslında. E, bu burası kabuk, arkasında tahta yani evet. kütük kısmı. Anladım e, ee, ilk aldıkları yaprağı ilk önce fazla benzetemiyor çünkü e, ıslak. Evet. Islak olduğu için yazılar sülayet olarak gözüküyor. Dolayısıyla ikinci, üçüncü, dördüncü kapaklar çıktıktan sonra besmele yazısı daha netleşiyor ve bu aşamada makinayı durduruyorlar. Evet. Bunda bir bir şey var diye. Burada bir şey var evet. Hayretler içinde kalıyorlar. Şimdi aslında e, burada çok önemli bir olay var. E, bir kere bu ağacın 40 metrelik ağacın 12'ye indikten sonra onun 4 metrelik bölümünün Türkiye'ye sinesine gelmesi bir tesadüf. Bu bir, evet, bir tesadüf. Evet. E, bildiğimiz kadarıyla ağaç yuvarlatı ve yuvarlak 360 derecedir. Doğru. Bunu kesme makinesine, ismi nedir makinenin? Hızar mıdır? E, hızar. Evet. Hızara koyarken şöyle koyuyorsunuz. Evet. Yani Ölçüp işmiyorsunuz. koyuyorsunuz. Yani, yani 360 atıyor. derece demek. 360 Değişik derecede konabilir bu. Konabilir. Tabi tesadüfen oturma şeyine bağlı. İşte bu bağlı. ne büyük bir tesadüftür ki, ne büyük bir tesadüftür ki öyle konmuş ki bıçak ilk geçtiği yerde yazıyı enlemesine boydan boyunca çıkarmış. Yani o yüzden bir derece değişik olsa e, ağacın bu sefer mobilyalarda gördüğümüz gibi çizgi de çıkabilirdi. 360 derecelik bir ağaç bir derece daha şöyle konmuş olsa zaten bu yazıyı artık görmemiz mümkün olmayacaktı. Evet. Ve bu tesadüflerin içinde bir büyük tesadüf daha var. Bu ağaç 4 metre olarak ortadan da 4 metre kesilip böyle olabilirdi. Yazın bir kısmı başka bölümde, bir kısmı başka bölümde kalabilirdi. Biz bütün bu mucizeleri peş peşe birbirine bağlamaya çalışıyoruz. Ee, düşünün 40 metrelik bir ağacın, 4 metrelik bölümünden başlıyor şu an. Evet. Yani onda birinin kesildiği yerde sağda solda şöyle 15-20 e santim bir pay kalmak Safer, şartıyla evet. e, Bismillahirrahmanirrahim Muhammed yazısı olduğu gibi içinde kalıyor bir. Evet. Hızara konurken. 360 derecenin tam üst seviyeye gelmesi nasıl yani, bilinebilir ki öyle bir şey mümkün, mümkün değil, değil, değil. Oraya konu bu ikinci büyük tesadüf. Evet. Kesildiği zaman görmesi zaten bir başka tesadüf. Ve bu tesadüfte de bu yazının bu şekilde e, besmele içerikli olması. Bu e, esas konumuz o. Cenab-ı Allah'ın bizlere lütfettiği herhalde e, büyük bir ödül. Şimdi Sayın Hocam, bu olağanüstü, inanılmaz bir olay. Biz peyderpey konumuzu işlerken, tabii sizlerin de bilgisine, tecrübesine başvurmamız gerektiğini biliyorduk. Size nasıl intikal etti bu konu? Efendim, bize e, Sayın Şener e, Aykuteli... ...Beyefendi bir parça getirdi ve bu parçanın e, bilimsel olarak incelenmesini ve bir rapor verilmesini evet. e, talep etti. E, biz olayı bütün yönlere vermek, vermek istiyoruz. Tabii ki teknik biraz izah gerekli. Evet. E, bu bir e, lif sapması olayı diye biz raporda görüyoruz ama nedir bu lif sapması, nasıl oluşur? Şimdi efendim e, tabii bu konuyu biraz e, basitleştirerek e, anlatmakta yarar var. E, çok ilmi bir açıklama yaparsak dinleyicilerin büyük bir kısmına meseleyi anlatmamız mümkün olmayabilir. O bakımdan e, bir parça basitleştirerek konuyu arz etmeye çalışayım. Biliyorsunuz ağaçlar da yani bütün canlılar gibi hücrelerden meydana gelmiştir. Ağaçta iki türlü büyüme söz konusu. Birisi boy uzaması, birisi de kalınlığına büyümedir. Bu kalınlığına büyümeyi gerçekleştiren kambiyum tabakası vardır. Evet. Bu kabukla odun arasında yer alır. Bir tek ana hücrelerden bölünmek suretiyle bu ana hücre içeri doğru odun tabakasını dışarı doğru da kabuk tabakasını meydana getirir. Genelde bu hücreler ki birçoğuna biz lif diyoruz. Bu lifler ağacın dış çevresine paraleldir. Silindirik gövdesi olan ağaçlarda da öze paraleldir. Fakat bu yazıdaki lif kıvrıklığı veya paralellikten sapma olayı yaklaşık 1 santimetre kalınlık içerisinde gerçekleşiyor. Ve bir Arap alfabesinde alfabesindeki harfler şeklinde ortaya çıkmış durumda. Biz tabii bunun acaba Sunni bir müdahaleyle olmuş mudur olmamış mıdır? Onu araştırdık. Evet, o çok önemli yani. Çok Ve önemli. kesinlikle bir Sunni müdahale tespit etmedik. Bu kaplamalarda presleme suretiyle değişik desenleri yüzeyleri işlemek mümkün. Çünkü. Tabii. Fakat o zaman desenlerin kenarlarında az çok mikroskopla bakıldığı zaman lif kırıklıkları olur. Bunda öyle bir olay yok. İkincisi birçok kişinin merak ettiği bir konu var. Acaba ağaç küçükken bir yazı yazıldı, o yazı sürekli çevreye kadar intikal etti mi? Evet. Tabii ağaçta yazı yazmak mümkün. Ee, Türkiye'de de bir kısım parklarda, e, piknik yerlerinde bu maalesef oluyor. <laughs> Ama Öbettiğimiz kabuğa kabuğa halde kabuğa evet. yazılıyor. Bazen ağaca kadar da intikal edebilir. Fakat ağaç bu yara dokusunu çabuk kapatır. Ve bu doku daha sonra oluşan e, yıllık halkalara intikal etmez kaldı ki özden çevreye doğru yüze yakın kaplama kesildiyse her kaplamada bu yazı var. Çok yani kesinlikle. yazı olsaydı belli bir iki şeyde belki hani yara dokuları etrafında olmak şartıyla görülebilirdi. Dolayısıyla biz ne ağaç e, yaşamı sırasında ne de kaplama kesildikten sonra e, herhangi bir sunni müdahale olmadan bu yazının e, veya bu e, görünümün ortaya çıktığı doğal olarak ortaya çıktığı kanaatindeyiz. Siz bu ağacın sahibi olarak evet. bundan sonra neler düşünüyorsunuz? Ee, üzerindeki yazıya saygımızdan, hürmetimizden ve böyle bir olayı yakalamanın mutluluğundan dolayı biz bunu ilk önce Topkapı Müzesi'ne hibe ettik. Topkapı Müzesi'nin yanı sıra dünyadaki diğer bütün müzelere de vermek istiyoruz. Ama her ülkede bir taneye ancak yetişebilir. E tabii ki 100 tane zaten. Öncelikle var. Müslüman ülkelere bilahare de düşüncemiz Hristiyan ülkelerde ilgilenen, bu arada Fransa'da İslamiyet araştırmaları var o ülke İngiltere'ye, Amerika'da Metropolitan Müzesi'ne e, ve e, kabul ederlerse Vatikan'a, ...Papa'ya, Sayın Papa'ya da bir tane gönderebiliriz. Evet bu inanılmaz doğa olayını... ...ekranlara ilk kez yansıtmanın... ...mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü sağ olsun Sayın evet. Şener Aykuteli... ...bize hemen zamanda haber verdi. Ee, bu ağaçtan şu ana kadar... ...yüz civarında, civarında ince, ince barak... ...05 milimetre... ...05 mm, mm kalınlığında evet, büyük mm levhalar var. Boyunda ...ve gördüğünüz gibi... E, ...yazılar... Evet ...ortada... Küçük. Daha küçük. Yaşı büyüdükçe yazılar da büyüyor. Yani fotokopi gibi hiçbir yazı birbirine Bir yazı benzeri benzeri değil. Benzeri değil, evet. değil. Evet. Kabuğa doğru ağaç yaşlanıyor. Dolayısıyla gövdede daha küçük olan yazılar aynı ya bu Bismillahirrahmanirrahim Muhammed yazı gövdede gerçekten daha küçük. Evet. Ancak kabuğa yaklaştıkça harfler büyüyor. büyüyor. Bu, tabi, e, bu tabi olayın olayın doğallığını e, ve gerçekliğini de tabi vurguluyor. Amacımız bu olağanüstü doğa olayını bütün dünyayı tanıtmak öyle değil mi? Evet tabi. Gayet. Evet, Görev. Görev. Evet, Gabon'da Afrika ormanlarında başlayan bu inanılmaz serüven işte burada noktalanıyor. Burası neresi? Topkapı Sarayı Müzesi. Bu olağanüstü ağacın gövdesinin tam ortasından bir de kabuğa yakın bölümünden alınan iki ayrı örnek Topkapı Sarayı Müzesi tarafından incelemek üzere demirbaşı alındı. Daha çok sülüse yakın bir yazı tarzıyla yazılmış olan bu doğal besmeleyi son bir kez birlikte görüyoruz. Bakın. Bismi Allah yani. Bismillahirrahmanirrahim yani esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Bir de bir din görevlisinin din adamının fikrini almak istedik ve Sayın Mahmut Özakırcılar dedi. Topkapı Müzesi Müdürü Ahmet Bey e, dostum bana bir telefon açtılar. Efendim bir olay olduğunu bir e, ağacın kendine geldiğini ifade ettiler. E, bir görmem arz ettiler. Gittim gördüm. İki parça halde Topkapı Sarayı'na verilmişmiş. Hakikaten ilk gördüğümde doğal bir şekilde Bismillahirrahmanirrahim yazısını o ağaç üzerinde gördüm. Ve e, hayret ettim. Mucizevi bir görüntü. Bunun için Ahmet Bey yayınlayalım mı veyahut da gösteriye sunalım mı ifadesinde bununla Dedim ki bu şekilde bazen suni, yapay bir hali e, hadise ortaya çıkıyor. En iyisi bunu uzmanlarınca bir inceletelim ve ona göre de çıkacak duruma göre değerlendiririz dedim. Ve üstlendim bu konuyu. Botanik enstitüsüyle irtibata geçtim. Onlar dedi ki bizim çiçeklerle alakalı konumuz. Daha sonra Orman Fakültesi'nde iki uzman profesör ve doçent arkadaşla görüştük. Ağaç anatomisi konusunda. Onlar geldiler ve ağaç üzerinde gerekli çalışmayı yaptılar. E, fakat onlar bu zannederim ağacın ismi oküme. Oküme evet. Ağacıdır. Bunda lif dönmesi olayının ...çok az olabileceğini, hatta mümkün olmadığını ifade ettiler. Ee, fakat bu hadisede belki bir sunilik olabileceğini... E, ...vurguladılar. Daha sonra ben Ankara'ya... ...gittim seyahatim esnasında. Orada... ...ağacın diğer parçalarını gördüğüm zaman... ...bu işin... ...hakikaten... ...suni değil, tamamen tabi olduğunu gördüm. Yani eski yazıyordun, bir kere orada kesin yazıyor değil mi? Orada. Bismillahirrahmanirrahim yazısı kesin olarak yazılı. Bir de Muhammed var yanında Ha O... Yani ihtilaflı olabilir. Yani tam bir benzeme ifade edemem. Ama şunu da ifade edeyim. Bazı parçalarında o belirgin bir e Muhammed yazısı var. Tabi e, kabuğa doğru kayboluyor veya hatta efendim ortaya çıkıyor. Mesela bir de tamamen bilgi olarak soruyorum. Şimdi eski yazı biliyorsunuz çok çeşitleri var eski evet. yazı. Ee, bu eski yazı e, kaç, dört, beş, altı, kaç çeşit işte vardır? Efendim e, tabi cedisiyle, sürüsleri falan nasıl? 7 8 çeşit. 8 çeşit var. Ben bu tamamen evet. bilgi olarak e, evet. soruyorum. Sağ olun. E, en çok hangisine benziyor bu yazı? Efendim burada natürel tabi bir şekilde e, sülüs evet, yazısı şeklinde gözüküyor. Tabi ama tamamen e, natürel bir şekilde. Tabi tabi yani evet. bunu şimdi bir, bir, dış adam bir daha... müdahale... değil. Tamam. Ama Bismillahirrahmanirrahim ilk bakışta hemen gözünüze çarpıyor. Biz e, şu anda elimizde taptazı bir rapor var şu anda. Evet. E, bu raporda bilimsel açıdan e, gerekli izahlar verildi. E, dolayısıyla bunun artık dışarıdan hiçbir suni müdahale olmadığı. Yani kul yapısı bir e, müdahale olmadı. artık e, şu anda kesin kes raporlarına, çok evet. saptandı. Tevgradı, güzel Gerçekten, bir şey. Mucize. Evet. Evet. Peki o, konunun bilimsel yönü e, bir miktar açı daha sonra siz bir din adamı olarak bunu üzerine söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Yani ne, ne düşünüyorsunuz? Bir Kur'an-ı Kerim ayetleri vardır. Bir de tabiat kitabı vardır. Bu e, tabiat kitabından bir sayfadır. Yani Allah'ın kudretini ve esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla manasına giren Bismillahirrahmanirrahim'i doğal olarak bir ağaçta görmeniz biz inananları fevkalade etkilemiştir. Zaten güçlü olan imanımıza bir kat daha efendim güç kazandırmıştır. Fevkalade bugün insanlığın düştüğü sıkıntılar içerisinde böyle bazı çarpıcı güzelliklere ihtiyaç vardı. İşte bu onlardan bir tanesidir kanaatime göre. Sağ olun. Bizim için bütün insanlık için herhalde güzel bir bütün e, insanlık resim. için. Tabii onun maalesef tabii. Çünkü inanlar dediğim zaman e, sanıyorum siz de aynı şekilde bütün insanlığı. Tabii efendim. Tabii ki. Tabii Hı. düşünüyorsunuz değil evet. mi? Evet. Sağ olun. Sağ olun. Merhaba sayın seyircilerim, size daha iyi servis verebilmek için videoları beğenin ve yorumlayın, subscribe yapın, iyi seyirler.